Merhabalar güzel annelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bebişlerimiz için balık buğulama tarifini sizlerle paylaşacağım. Bunun için gerekli malzemelerim: bir orta boy patates, iri doğranmış olacak. Bir küçük boy havuç, yarım ay şeklinde doğranacak. iki diş sarımsak, orta doğranmış olacak. bir yemek kaşığı zeytinyağı, üç dört dal maydanoz, iki yüz mililitre su, yüz gram kadar somon balığı kullanacağım ben. Dilerseniz sardalya, hamsi, levrek, çipura kullanabilirsiniz. Ve arpacık soğanı bir adet halka doğranmış olacak. Öncelikle tenceremin altına soğan halkalarımı diziyorum. Üzerine patates ve havuçlarımı ekliyorum. Daha sonra balığımı doğramadan tüm şeklinde ekliyorum. Üzerine iki diş sarımsağımı ekledim. Ve maydanozları da ekliyorum. Yağımı üzerinden gezdiriyorum. Ve son olarak iki yüz mililitre suyumu ekliyorum. Ve yirmi dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pişen yemeğimi patates ezici yardımıyla ezmeye çalışıyorum. Ve şimdi kabıma alacağım. Bebişlerimize afiyet olsun.